Hoş geldiniz.
Sağ ol Zeynep.
Gel canım.
Oh şükürler olsun Namık'cığım. Çok korkuttun bizi, çok.
Hoş geldin dayıcığım.
Sağ olun, sağ olun.
Namık'ın dinlenmesi lazım. Gel hayatım.
Yeter nerede?
Namık, bunu sana kim yaptıysa bul, hesabını da sor.
Yapanı da birlikte bulur, cezasını keseriz.
Ee, sen bir yat dinlen de. Biraz uzun bir mevzu. Gel canım.
Of. Dayım Gülsüm olayını öğrenince ne yapacak acaba?
Gel. Gel Namık'cığım. Gel. Ben şu yastığı da hemen... E...
Gerek yok abla, gerek yok böyle.
İyisin değil mi canım?
İyiyim, iyiyim. Çıkabilirsiniz, ben Cüneyt'le biraz iş konuşacağım. Anlat bakalım. Buldun mu adamı?
Yok. Otelin kamera kayıtlarını kim iptal etmiş bilen yok. Ama bu adam bir şekilde bu otele geldi. Arabayla ya da taksiyle. Giriş çıkışlardan bulacağım. Merak etme, o herifin peşini bırakmayacağım.
Çık.
Dayı bak.
Cüneyt, gözüme girmen için bu son şansın biliyorsun değil mi? Bu adamı bulacaksın. Kimi var, kimi yok, ne yapıyor, ne ediyor. Aldığı nefesten haberim olacak. Bu sefer sakın bir yanlışlık yapma.
Ben dersimi aldım dayı. Merak etme.
İyi. Hadi bakalım göster kendini.
Sağ ol dayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.